Sındırgı'nın sembolü Sağdıç leyleğimiz şu anda yuvasında. Evet, Sındırgı ile özdeşen, yuvasını koruma altına aldığımız ve Türkiye'de bir belediye binasının üzerinde bulunma özelliğiyle herkesce bilinen bu leyleğimiz bu yılda yuvasına geldi. Çok şükür biz ondan mutluyuz. Çünkü insanın yaşayabileceği en güzel ortamı leyleğin belirlediğine inanıyoruz ve bereketin geldiğine inanıyoruz. Ve bugün herhangi bir yerde, göç yolunda bulunan yerde elektrik direklerine konduğunda elektriklerin kesilerek onun canına zarar gelmesin diye uğraştığımız bir leylek ve halk tarafından çok seviliyor. Çocuklar onunla hoşnut oluyor, onunla oynuyor ve 2021 yılında da misafirimiz bugün itibariyle yuvasında. Hoş geldin.